Arkadaşlar, bugün şimdi PUBG oynuyoruz. Yeni yeni güncellemeler gelmiş ve onları merak ettiğim için ve oynamaya başlıyoruz. Oynamadan önce bana like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız hadi videoya başlayalım. Başlaya bastık şu anda. Hemen geldi ve şu anda bekliyoruz. Bekledikten sonra böyle kartlar falan çıkıyor. Onu anlayamıyorum. Neden böyle bir şey olduğunu. O yüzden size böyle şeyler çıkabilir. Siz de eğer anlarsanız yorumlara yazın ve bana söyleyin. Ve bekliyoruz. Beklerken de eğer yapmadıysanız abone olun. Şu anda oyuna girdik. 30 saniye var. 30 saniye içinde nereye atlayacağımızı düşünelim. Buraya atlıyorum. Atlarken de varken de eğer abone olmayanlar varsa lütfen tekrardan söylerim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve olduktan sonra şimdi burada haritalar var. Şimdi geliyor ve uçak falan atlıyorlar falan. Şimdi takımımız hazır ve geçiyoruz. Oyunumuzu geçiyoruz. Böyle kağıt falan çıktı. Ben anlayamadım bunu. Eğer anladıysanız siz de söyleyin. Neden böyle bir şey mi oynayacağız diye. Şimdi geldiğimize göre iki katlı. Hiç görmedim ben bunu. Üstü mü atlayalım, altı mı atlayalım derseniz ben üstü atlayacağım. Siz isterseniz de altı atlayabilirsiniz. Ben bir şey demiyorum. Paraşütle yükselt şey var. Ona bas. O saniye bittiğinde ona basarsanız yükseğe gidiyoruz. Yükseğe gidiyoruz şimdi. Yükseğe geldik. Şimdi ise birazcık şu alana doğru gidelim. Burada geri canlanma sayıları falan oluyor. O aklınızda tutun, yani öldürürseniz falan böyle üzülmenize gerek yok. Yeniden doğacaksınız. Ama tekrar buraya geldiğinizde ölürsünüz. Bir daha doğmazsınız. O yüzden öyle bir hataya yükseltmeyin. Gelmeyin. Şu anda adam geldi. Ve öldürdük. İlk adamımızı öldürdük. Adamla hiçbir şey olmadığı için geri gidiyoruz şimdi. Aa, burada çok iyi şeyler vardı şimdi. Derken çok iyi şeyler çıkıyor. Lütfen beğendiyseniz beğendik deyin. Ve şu fırlatma tabancasını da alıp işe koyulamıyoruz çünkü.
Sırt çantam yok. O yüzden biz yeni bir sırt çanta bulmaya gidiyoruz. Sırt çantayı bulmaya çalışırken bir tane adam geldi bize. Dur hemen gebertelim, öldürelim. Onu bizi öldürecek, öldürecek. Eyvah arkadaşlar, öldük mü? Merak etmeyin ama bu video burada bitmez. Burada geri canlanma şeyi var. 5 saniye içinde yapıyorsunuz. Bu olduktan sonra tekrar bu uçağa gidiyorsunuz ama daha alçakta olduğunuz için daha sonra oluyor. Ve biz de nereye atlayalım derken şu farma atlayalım diyoruz. Ve atlarken böyle şeyler oluyor. Adamlar burada oluyor çünkü oraya yere atladığınız zaman oraya atladığı orada gözüküyorsunuz. Ama tabii tekrar görünmüyor ortalıkta. Onun nedenini bilmiyorum. Eğer biliyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ben dayanamayacağım. Burada atlayacağım arkadaşlar. Çok sıkıldım. Atlıyoruz. Alçak olduğumuz için çok fazla yetişemeyebiliyoruz. Eğer yetişirsek çok iyi bir şans olur. Şuraya da atlayalım. Daha yakın gibi görünüyor. Gelebildik neredeyse. Şu binanın oraya hemen, şuraya hemen gelelim. Gelmeye, eyvah, adam var arkadaşlar. Hemen öldürelim. Ve adamı vurduk. Yerde şu anda. Yaşamaya çalışıyor. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Artık oynayamayacak. Bot olabilir bu arada. Botlar, size bir şans vereyim. Botlar bu arada böyle tek tek vuruş yaparlar. Onun bot olduğunu anlayabilirsiniz. Bu size iyi bir fikir olur. Çünkü çok önemli bir şey. Bot olduğunu anlayamazsanız sıkıntı olabilir sizin için. Sırt çantası 2 seviye bulmayı başarıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şey. 3 ila 3 seviye alacağız değil de. Şimdi buradan bir araba bulmalıyız. Güçlenelim. En sevdiğim şeylerden bir tane geldi. Bu pompalı tüfek çok iyidir. Bak bu da güzeldir arkadaşlar. Aklınızda dur kalsın. Bu böyle fırlatıyorsunuz. Bomba patlıyor orada.
Ne atlıyoruz? Uuu, ilk yardım kiti gelmiş. Güzel. Oraya atlıyorlar ve biz de hemen araç bulup gidelim. Yanakları falan diyorlar da ben onları bilmiyorum. Onlar çok fazla gerek yok. Şu asa olanını da söyleyeyim size. Çok fazla böyle size bir yer alan yapıyor ve orada sizi bir süre sonra can basıyor kendi kendine. Ve orada ölümsüz olabiliyorsunuz yani. Ama orada bir süre süreliği var. Süre bitene kadar öyle canlar falan oluyor. Oha, hastane şeyi çok iyi. Çok iyi şeyler çıkmadı ama güzeldi yine de. Şimdi araç bulmaya çalışıyoruz. Derken bir takım arkadaşım söylüyor. Onu kurtaralım mı kurtarmayalım mı? Like atanlar kurtarsın, abone olanlar da kurtarmasın desinler. Ve burada bir şeyler var. İşte derken bir tane araba bulduk. Hemen oraya gidip alalım. Acaba kaç kişi kaldı? Tam 2 ve 1 hala o alanda duruyorlar. Nasıl durduklarını ben hala anlayamıyorum. O kadar güçlü. Demek ki onlar çok iyi oynuyorlarmış. Ben iyi oynuyorsam lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi 30 dakika önce dalacağı için biz nereye atlama gitmeyi düşünelim. Şuraya gidelim. Şimdi gidiyoruz. Aha, at var. Atlar bu arada çok nadir bulunur. O yüzden atlar çok önemlidir. Eğer at bulanlar yorumlara at yazsın. Ve şimdi atlıyoruz ve geçiyoruz. Atlar çok güzeldir. Bu arada bağlanabiliyorsunuz bir kişilere. O güzel oluyor. Bu arada bayağı bir yüksekteymiş. Böyle daha yüksek bir yerlerde. Bu arada bizimkiler ölebilir orada. Nasıl ölüyorlar hiç bilmiyorum. Çok fazla güçlüsüz. Acaba ne yapacağız diye düşünüyorum. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Benim en çok sevdiğim silah nişancı tüfeği. O yüzden onu siz alırsanız lütfen bana like atın.
Gelirken bu arada köprüyle karşılaşırsanız aniden yavaşlayın ve orada durun çünkü çok çok kötü şey düşebilirsiniz. En kötü şey bunlara çok fazla inanmayın. Çünkü oradan hiç düzgün bir şey çıkmıyor. Şuradaki şuraya dediğim için bak gösteririm. Orası çok kötü bir yerdir. Şimdi geldiğimize göre bakabiliyoruz onlara. Bakayım kaç kişi varmış, oradan bakarız şimdi. Geldiğimize göre. Bir kişi var. Hallederiz diye düşünüyorum. Ne yapacağımızı bilemiyoruz da. Adam buralarda bir yerlerde, dikkatli olmalıyız. Geri sarma bıçağı varmış. Alalım. Ne işe yarıyor çok bilmiyorum ama bence güzel bir işe yarar diye düşünüyorum. Şu anda adamı bulmaya çalışıyoruz ama bu silahla sıkarım, belki bize gelir. Şu anda göremiyorum. Siz görüyorsanız iyidir. Ama şu anda ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ve arayalım adamı. Buralarda yok gibi görünüyor. Yukarıya doğru çıkarsak belki bulabiliriz adamı. Yukarıya çıkalım ve adamı arayalım. Adam buralarda bir yerlerde değil galiba. Ya da adam donmuş bir yerde kalıyor. Anlayamadım ben. Siz gördünüz mü acaba? Aa, adam buralarda bir yerde, ayak sesleri geliyor. Dikkatli olmalıyız. Adam buralarda bir.
Aha, gördüm adamı. Gidiyorum. Eyvah, öldük arkadaşlar. Nasıl böyle bir hata yapabiliyoruz? Çok kötüyüm. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitirmek zorundayız.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Çağrı isteği gönderebiliriz. Belki de bırakmayabiliriz. Adamlar bizi bakarlar mı? İki tamam diyor. İki gelir mi bilmiyorum. Ama iki gelecek gibi. Belki yapabiliriz hala. Şu anda bir dönüşelim. Gidecek mi onu düşünüyorum. Sürekli yardıma basmalıyız. Yardıma basalım ki adam da gelsin. Orada at var. Bakın şurada gördüğünüze göre adam atı alıyor ve bana doğru geleceğini düşünüyorum. Birden bir iki geliyor. İkiden yardım iki, bir geldi. Üzgünüm arkadaşlar. Şu anda adamlar beni kurtarmaya gidiyorlar. Kurtarırken bir asa almış adam. Biz de onları beklerken eğer abone olmayan varsa hala abone olsun lütfen, rica ediyorum. Benim için çok iyi olur. Hem bir de size söylemeyi unuttum, bu benim ilk videom. Lütfen bana destek olup abone olup like atın. Ve bize veriyor. Takım arkadaşı çağrısı gönderiyor. Ve biz de onların yanına gidelim. Belki bize yardımcı bir şeyler verirler. Daha çok bizi bırakıp kaçıyorlar da. Bunlar bırakır mı kaçarlar mı bilmiyorum. Kaçıverdiler. Her zaman yaptıkları gibi. Şimdi o sırada ben de şuradan eşyalar alıp geçelim. Bu arada camı kırabiliyorsunuz böyle şekilde. Ama neyse ki yok. Hadi macera yapalım diyoruz. Ve sıkıntı bir çatışma olacak. Çatışma sıkıntı olur. Çatışma sıkıntılı. Mermi biterse ben bittim demek. Adamlar ne yapacak bilmiyorum. Sıkıntı bana. Sıkıntı. Şu an hiçbir şeyimiz yok ve daldık. Adam orada mı bir daha görmüyorum. Şu anda beni almıyorlar zaten. Almayacaklar da belliydi de.
Adamı gördüm galiba. Adam ölmüş. Burada çok iyi şeyler var. Şansımızsa adamları takip etmek çok iyi oldu. Adamın şeyleri de çok iyiymiş. Bu arada hiç bilmiyordum. Adamlar gelin gelin gelin. Gelsenize be. Göreyim ben şimdi. Adamları takip edelim mi? Ben etmeyeceğim. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Galiba adamı takip edelim. Şu anda bana mı koşuyorlar onu daha bilmiyorum. Bir bana koşuyor. Ve koşarken böyle şeyler geliyor. Bana vurmaya çalışıyor. Anlayamıyorum onu. Galiba gideyim ben. Yoksa beni dövmeye çalışacak. Her zaman bildiğiniz gibi. Umarım vurmazlar beni. Patlatmazlar da ölmem. Şimdi arıyoruz. Bir şeyler alıyoruz ve bunu buluyoruz. Umarım güzel bir şey çıkar. Fren bu arada bende tutmuyor hiç. Hemen bakalım neler var. Şunu yine de alsak güzel olur. En azından iki seviye kask. Ama sıkıntılı oluyor. O yüzden kötü olabilir. Ve yeniden atlayalım ve adamların yanına gidelim. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Belki birinci de oluruz. Şu anda 24 kişi var. Ama alan da büyük ama yani. İnsanlar hızlı ölmüşler. Ben bilmiyorum. Birinci olur muyuz? Umarım oluruz. Devre dışı kalacak. Yani ben ölmemeliyim artık bundan sonra. Ölmemeliyim derken böyle şeyler oluyor. Şu anda 1 ve 2'ye yardıma gidiyoruz. Yardıma giderken bir tane devili adam geliyor. Ve onun peşine takılmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve bir tane iki ölmek üzere. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Adamlar beni de vurmaya çalışıyorlar. Adamı esmeye gidiyorum arkadaşlar şu anda. Adam bana doğru geliyor. Onu kovalamaca yaşıyoruz şu anda. Adam kaçıyor, ben kovalıyorum. Adamı vurmaya başardım galiba. Şu anda ikiye yardıma koşmalıyım hemen. Adamı bırakıp.
Burada adamlar var. Burada bir sürü şeyler var. Dur. Tamam. Evet arkadaşlar, sessiz konuşmalıyız birazcık. Evet. Şu anda arkadaşlar sıkıntılı bir yerdeyiz. Ne yapacağız bilmiyorum. Burada biri var. En sevdiğim kask silah geldi bana.
Büyük sıkıntı.
Arkadaşlar şimdi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Adamlar ne yapacağımızı bilemiyoruz. Şu anda çatışma çıkıyor orada. Gideyim mi gitmeyeyim mi bulamadım. Bilemedim. Adamın hemen çantasına bakalım. Güzel şeyler varmış. 3 seviye kask. Ve umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Şu anda adamlar çatışma olduğu için oraya gitmeyi düşünüyoruz. Gitmeyi düşünüyorum. Adamlarla arabaya dalacağım. Bir geliyor musun? Beni vuruyorlar. Gördüm adamı. Eğer siz de gördüyseniz güzeldir. Şuralarda bir yerlerde beni öldürecekler neredeyse arkadaşlar. Çok kötü vuruyorlar. Birileri falan geliyordu, ne yapacağımızı bilemiyoruz. Sıkıntı bizim için birazcık. Bir yerlerden sıkıyorlar ama çok fazla anlayamıyoruz. Bu arada burada şeyler var. Galiba şu anda çatışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Umarım çatışmada ölmezler. Bizimkiler bir ölüyor. İki kendisini kurtarmaya çalışırken ben onlara acil yardım etmeliyim. Ve arkadaşlar ne yazık ki videomuzu sonlandırmak gerekiyor. Ama çok iyi olduk. Altıncı olduk. Güzel oldu ama. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara beğendik yazın. Görüşürüz.